Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, Bollinger bantlarında aynı sıkışıklıkta devam ediyoruz. Yani e, borsamızın sıfır virgül elli üç yükselmesi bizim e, bu e, hareketsizlikten kurtulduğumuz anlamına gelmiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu süreyi de alırsak e, galiba kaç gündür? Birkaç gün oldu ya. beş günden fazla olmuştur. Bakalım. Değil. Tarih aralığı. yedi gün olmuş. yedi gündür arkadaşlar borsamız Bollinger'inde e, oyalanıyor. İnşallah yukarı gider. Yukarı giderse arkadaşlar on bir bin seksen dört ve on bir bin yüz kırk bir ve on bir bin iki yüz kırk bir üç adet direncimiz var. Yan tahtalarla ilgili arkadaşlar arkadaşlar pazartesi, salı ve çarşamba üç gündür düşen yan tahtalar mevcut arkadaşlar. E, durumun çok negatif olduğunun farkındayım. E, ekran kapatıyorum ben de arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir yan tahtadan ortalama düşürmedim. Hiçbir şekilde kağıtları satın almadım. Hiçbir halka arzı, hiçbir yan tahtayı satın almadım. E, bekliyorum, sabırla bekliyorum arkadaşlar. E, endeksimizde de destek bölgesi dört saatlik hareketli ortalama, bakın şurası on bin sekiz yüz doksan dokuz arkadaşlar dört saatlikteki bu direnç e, direnç bölgelerini söyleyeyim. Destek bölgesi de on bin sekiz yüz doksan dokuz yani on bin dokuz yüz arkadaşlar. E, bu bölgelerden takip edeceğiz. Bollinger destek bölgesi de arkadaşlar on bin sekiz yüz kırk iki arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. kapatıyorum. Ee, yan tahtalarla ilgili video çekmem gerek. Orada biraz uzun sürecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir.